Keşke Çavan ailesi gelinlerinin ne kadar yetenekli olduğunun farkına varabilse.
<laughs> Teşekkür ederim.
Onlar geleneksel zihniyetli, eski kafalı insanlar.
Üniversitemiz yarın yıllık yetenek yarışması düzenliyor.
Neden bize anlatıyorsun?
Çünkü bu etkinliğe ben de katılıyorum yenge.
Vay canına, bu harika.
Harikasın yenge.
Ve hepinizin bu etkinliğe katılmasını diliyorum.
Bizi sen davet ettin diye performansını izlemek için üniversitene geleceğimizi nasıl düşünebiliyorsun?
Ben üniversitenin gösterisine gidiyorum ve herkesin de oraya gelmesini istiyorum, hepsi bu.
Bana bak sen. Bize meydan mı okuyorsun? Gelmeyeceğiz işte, ne yapacaksın peki?
Yenge, gerçekten beni test etmek ve hepinizi üniversiteme nasıl getireceğimi göstermek mi istiyorsun? Çünkü bir yolunu bulurum.
Bakalım abimi üniversiteye gitmeye nasıl ikna edecek?
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.